An İbni Mesudin radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ela uhbirukum bimen yahrum alen nar. Cehennemin kendisine haram olduğu, yani garanti cennetlik olan kimseler kimdir bilir misiniz? Ev bimen tahrumu aleyhin nar, tahrumu ala kulli karibin heyyinin leyyinin sehlin. İnsanlara sıcak davranan, yumuşak davranan, insanlara kolay davranan ve insanlara anlaşılır şekilde davranan, merhametli, şefkatli kimseye cehennem haramdır. Bütün bu hadis-i şerifler bize gösteriyor ki Müslüman iş yerinde, dairede, sokakta, kahvehanede, okulda, üniversitede, yönetimde, ailede, ama her yerde Allah Resulü'nü örnek alacak. Sevgili Peygamberimizin şefaatini arzu edenler onun çizgisini, onun sünnetini, onun yolunu takip etmelidirler. Eşiddâ alel kuffar ruhamâ beynehum. Kafirlere karşı şiddetli ama kendi aralarında merhametli olan sahabe-i kiramı örnek alacaklardır. Rabbim okuduğumuz hadis-i şeriflerden istifade etmeyi, dinlediğimiz hadis-i şerifleri yaşamayı, merhametli ve şefkatli olmayı bizlere nasip eylesin. Lillahil Fatiha.